Merhabalar. Benetton yeni sezonu açtı. Bir önceki sezondan taşıdığı modeller de var. Bu yeni sezona tabii yeni sezon renkleriyle taşıdı. Ufak tefek belli ebat ve detaylarla da oynadı. Ama geçen sezonun vazgeçilmez modellerinden Benetton da vazgeçmedi. En çok tercih edilen modellerinden biri bu da. Çanta Speedy tarzı, çok derli toplu, ebadı çok güzel. Evvela genelde bu tür çantaları ya çok küçük ya çok büyük yapıyorlar. Bu öyle değil. Çok orta boy tabir edebileceğimiz bir boyda. Hem kenar kısmından, yani taban genişliği açısından hem yükseklik açısından çok ideal boyutlarda. Ağız kısmı geniş, yumuşak bir malzeme olduğu için ağzı da çok rahat bir şekilde açılıyor. Yani eliniz çantanın içerisinde çok rahat hareket edecektir. Genelde sert çantalarda çünkü o içinden bir şey almak çünkü zulüm haline gelebiliyor bu tür ağız kısmı dar çantalarda, ama bu öyle değil. Bu çantanın yumuşaklığından faydalanarak eşyalarınıza da hızlıca ulaşma imkanınız var ki içinde de yardımcı gözleri var. Yani arka kısmında fermuarlı, biri de açıkta iki tane küçük yardımcı gözü var. Hatta hiç içini açmadan da elinizin altında olmasını istediğiniz şeyler için şu arka kısmında da dışta ana bölmeden bağımsız bir fermuarlı gözü daha var. Bu da çantayı çok pratik hale getiriyor. Çift askılı, yani hem ister elde kolda ya da uzun askısı yardımıyla bu seyyar çıkartabilirsiniz. Omuzda, hatta daha da uzatıp çapraz da kullanabilirsiniz. Yani çanta çok kullanışlı ki geçen sezondan da bayağı müşterilerimiz ilgi göstermişti bu modele. Ondan dolayı da bu sezonda da devam etti. Renkler çok güzel, çok güzel aratonlar var. Renk mefhumu olmadan birçok kombininizle, kıyafetinizle size eşlik edebilecek türde renkler her biri. Sitemizden inceleyebilirsiniz. Sipariş durumunda da 2 iş günü içerisinde kargo ediyoruz. Elbette bunları değil. Bunlar showroom'umuzda sergilediğimiz ürünler. Hiç açılmamış olan ürünlerden birini sizin için son bir defa kontrol ediyoruz. Sonrasında özenle paketleyip adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.